Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yuvarlak bir çanta öreceğiz. Ee, bu çanta gerçekten çok trend. Hemen şöyle altı numara tığ ile başlıyoruz. Ee, ipimiz ince, çok kalın e, iple önermiyorum arkadaşlar. Çok kapı duracaktır. O yüzden ince veya orta kalınlıkta bir ip tercih ederseniz daha iyi olur. Hemen yapımına geçelim isterseniz. Her zamanki gibi sihirli halkamızla başlıyoruz. İçerisine şimdi bir tane e, zincir çekeceğim. Bu zinciri saymıyoruz. Bakın bir tane şöyle zincirimizi çektik. Bunu saymıyoruz. altı tane sık iğne örüyoruz içerisine. İlkini ördüm. Yani buradan başladım saymaya. bir, iki. Şimdi altı tane toplamda e, sık iğnemi öreceğim. Ve altı. Altıncıyı ördükten sonra ipimi çekiyorum ve halkamı kapatıyorum. Hemen karşıdan bakın şöyle ilk sık iğnenin içerisine batıyorum ve şöyle uzatıyorum. İlk tepe noktasından ipimi alıyorum. Şimdi üste geçiş yapmış olduk. Aynı noktaya bir tane daha batıyorum. Her yere çift batacağım. Ee, altı tane batmıştık. Toplamda on iki tane sık iğne elde etmemiz gerekiyor. Bunun için e, her yere çift batıyoruz arkadaşlar. Şimdi sıra sonunda da yine şöyle çiftimi battıktan hemen sonra ilk sık iğnenin arka boğumundan birleştirme yapıyorum. Ve yine bir üst sıraya geçiyorum. Bakın ilk sık iğneden battım. İki tane e, sık iğne batıyorum yine. E, burada da her e, sık iğnelerin içerisine çift batıyoruz. E, on iki taneydi, yani yirmi dört tane sık iğne elde edeceğiz arkadaşlar. Şimdi yine sıra sonuna kadar her yere çift batarak ilerliyorum.
Bakın yine sıra sonundayım. Hemen ilk sık iğnenin tepesinden, tepe arka boşluğundan batıyorum.
Ve burada da her yere tek batacağız.
Toplam yirmi dört tane sık iğnemiz vardı. Tek batarak yine yirmi dört tane sık iğne elde etmiş olacağız. Şimdi her yere tek batarak sıra sonuna kadar ilerleyeceğim arkadaşlar.
Şimdi sıra sonuna kadar geldim. Bakın son sık iğneme de batıyorum. Hemen e, karşıdaki sık iğnenin tepesinin arka boğumundan şöyle arka boğumdan geçiriyorum ve alıyorum. Şimdi her yere tek batmıştık. Diğer sırada yine şöyle ilk sık iğneme battım. Bir tane daha batıyorum. Bir çift bir tek yapacağız arkadaşlar. Şimdi hemen tekimi batıyorum ve yana tekrar çift. Bu sırada da bir çift bir tek olacak şekilde sıra sonuna kadar ilerleyeceğiz. Şimdi ben bu şekilde öreceğim. Daha sonra tekrardan görüşelim. Evet, şimdi bitiş yapacağız arkadaşlar. Bakın son kısma e, tek batıyorum. Çiftle başlamıştık. Tekle bitiriyoruz. Ve bu sefer boğumun ikisine birden geçiriyorum. Yani burada bitiş yapmış olduk zaten. O yüzden arka boğumdan geçmiyoruz. Tabanımız burada bitiyor arkadaşlar. Şimdi çantamızın yapım kısmına geçebiliriz. Şimdi on iki tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. Ve tabanlarımızı iç kısmı dış kısmı bakacak şekilde şöyle tutuyoruz. Ve bu çekmiş olduğum zinciri karşı tarafa geçireceğim. Şöyle başlangıç noktamı ayarlıyorum. Başlangıç noktasının şurada çukur olan kısmı dışarıdan içe doğru tığımı geçireceğim. İpim içeride kalacak şekilde tığımı geçirdim ve içte kalan şu ipi buradan geçirerek kaydırma yapıyorum. Ve bir zincir çekiyorum. Şimdi artık çantamızı birleştirmiş olduk. Burada e, sık iğne ile çantamızı birleştireceğiz sürekli aynı işlemi yaparak. Şimdi arkadaşlar burada bakın ilk şuradaki dip noktaya atlıyoruz. Yani burası batma yeri olmuyor. Ee, ve şu kısımlardan sık iğne yapacağız ilk sırada. Şimdi bu kısımlardan on iki tane sık iğnemizi batıyoruz. Sayarak ilerlemenizde fayda var. Toplamda on iki tane sık iğne olacak. Daha fazla veya eksik değil arkadaşlar. Şimdi ilk sırada bu işlemi yapalım. Zincirimizin bu arka kısımlarına sık iğnelerimizi batalım. Ve sıra sonuna kadar ilerletelim.
Şimdi bakın son kısımdayım. Son on ikinci sık iğnemi de batıyorum. Ve bakın burada battığımız nokta burası. Hemen yan tarafına batacağız. Ee, şurası yani. Hemen buraya batıyorum tığımı ve ipimi alıp kaydırma tekniği yapacağım. Şöyle çektim. Bakın direkt boğumun içerisinden geçiriyorum. Böyle. Şöyle aldım. Şimdi burada yine bir zincir çekeceğim ve diğer tarafa dönüş yapacağım. Bakın ikisini birden tutuyoruz ki içe dışa dönüş olmasın arkadaşlar. Bu şekilde şimdi bakın şöyle çevirdim. Buradan devam edeceğiz. Burada boğumların arka kısmından şu dip noktayı atlıyoruz bakın. Şimdi arka boğumdan kaydırma tekniği yapacağız. İlk iki sıralarda her zaman kaydırarak ilerleyeceğiz. Yani şimdi iki tane kaydırma yaptım ve diğer e, sık iğnelerin tepesinden sık iğne yapıyorum. Bu şekilde başta iki, sonda iki tane yeri kaydırarak e, ortalarda sık iğne yaparak ilerleyeceğiz. Şimdi ben sona doğru ilerliyorum arkadaşlar. E, son kısımda da yine kaydırma yapacağız. Bu arada saymanızda fayda var. Toplamda on ikiye geçmeyecek şekilde mutlaka araları sayıyoruz. Şimdi bakın son iki kısmı da bu şekilde kaydırıyorum. Yani dediğim gibi başta iki tane, sonda iki tane kaydırma yapıyorum. Ve hemen sıradan gelen, hemen bakın şurası batmamışız buraya gördüğünüz gibi. Hemen buradan ipim içte kalacak şekilde kaydırma yapıyorum. Ve yine bir zincir. Şimdi çantanızı böyle yerde örerseniz daha iyi olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde çantamızı çevreleyeceğiz. Şöyle hemen e, birleştirme yerine atlıyorum ilk boğumu. Bakın kaydırma yaptığım yerler belli. Buraya atladım. Hemen e, bir sonraki yerden bir tane kaydırma yaptım. Ve ikinci kaydırmamı yaptım. Burada ipim bitti arkadaşlar. Hemen ikinci ipime geçiyorum. Ve sık iğne örüyorum. İlk iki yere kaydırma ve diğer taraflara sık iğne, son iki yere de kaydırma yaparak bu şekilde işlemimizi tamamlıyoruz. Bakın ipimi arkada yürüterek gizliyorum. Düğüm atmıyorum. Bu şekilde sık iğnelerimi öreceğim.
Şimdi son iki kısımdayım. Burada iki tane kaydırma yapıyorum. Ve bakın birleştirme kısmına geldim. Buradaki hemen yan boğumdaki yerden ipimi direkt kaydırıyorum. Ve bir zincir çekiyorum. Şimdi yerde örüyoruz dediğim gibi. Yerde örerseniz daha rahat olacaksınız. Bu şekilde döndük. Ee, ve hemen dip noktaya atlıyorum. İlk yere kaydırma yapacağım. İki tane. Bakın buradan kaydırmamı yaptım. Ve yine ikinci kaydırmamı yapıyorum. Ve ortaya sık iğne. Bu şekilde arkadaşlar ilk iki yere kaydırma, son iki yere kaydırma, orta kısımlara sık iğne örerek çantamızın çevresini bu şekilde tamamlayacağız. Çantalarımızı birleştirmiş olacağız. Ta ki sekiz boğum kalana kadar öreceğiz. Şimdi bu şekilde çantalarımızı birleştirelim. Birbirine monte edelim ve daha sonra sizlerle tekrar görüşelim. Arkadaşlar bakın çantamı tamamladım. Şimdi son kısmı sizlerle örmek istiyorum tekrardan. Şimdi burada hemen birleştirmemi yapacağım. Bakın çantamın boğumunu aldım ve kaydırma yaptım. Bir tane zincir yaptım. Şimdi ilk kısımda her yere normal sık iğne batmıştık. Son kısımda da aynı işlemi yapacağız. Burada kaydırma yapmadan sık iğneme batıyorum. Normal on iki tane sık iğne olacak şekilde son sıramı bu şekilde tamamlıyorum. Başlangıçta ve sonda aynı işlemi yapmış oluyoruz bu, bu şekilde. Şimdi her yere sık iğne batacağız arkadaşlar. Bakın son noktadayım şimdi. Yine ipimi içe alıyorum ve karşı tarafın boğumundan ipimi kaydırma tekniğiyle alıyorum. Evet, çantam bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Bu arada ortada sekiz sıra e, boğum bıraktım. E, daha fazlası hoş durmayacaktır. Toplamda sekiz tane gayet uygun oluyor. Bir sonraki videomda kapak ve e, kulp kısmını yapacağız. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.